Salgın var mı yok mu diye sizlerle çokça konuştuk ama onunla ilgili kış boyunca resmi bir e, açıklama gelmedi. Yani salgın var diye bir açıklama gelmedi ama bizim çevremizde herkes bu kışı çok zor geçirdi benim gözlemlediğim.
Evet.
Çok uzun süren öksürük, ateş, boğaz ağrıları, vücut ağrıları ve bu böyle kısa bir zamanda geçmedi. Ne yaşadık bilmiyorum. Covid mi yaşadık, domuz gribi mi yaşadık ya da farklı bir e, virüs mü vardı ama biz bir şeyler yaşadık.
Evet.
Çevremde gördüğüm öyle.
Ee, şöyle hepsini yaşadık.
Hmm.
Yani bir e, Covid'i yaşadık gerçekten. Covid'in yeni varyantlarını yaşadık. E, ne kadar yaşadık diye sorarsanız bunun verileriyle ilgili hiçbir açıklama yapamam. Çünkü Sağlık Bakanlığı da bilmiyor. E, biz sadece e, kendi hastalarımızda e, test yapabildiklerimiz ölçüsünde bir şeyler söyleyebiliyoruz.
Hmm.
Örneğin bizim e, e, beraber çalıştığımız e, arkadaşlardan, laboratuvardaki verilerden şöyle söyleyebilirim. Yaklaşık yüzde on on beş civarında gelen, bu şekilde tanımladığınız hastalıkla başvuran hastaların yüzde on beş civarı Covid'ti.
Hmm.
yüzde yirmi yirmi beş civarı ise e, o domuz gribi de diyebileceğiniz ama sadece domuz gribi değil, influenza diyelim, yani grip diyelim, aslında gripti. E, Evet, evet geçti, ne yazık ki geçti.
Grip Covid'i geçti mi yani bu kış? Hmm.
Bunun en önemli nedeni aslına bakarsanız bir de grip aşıları konusundaki o tereddüttü. Ee, ve e, çok ciddi bir grip salgını yaşadık. Böyle bir iki periyot şeklinde çok ciddi bir e, grip salgını yaşadık. E, ama e, geri kalan yüzde kırk elli ise e, diğer virüslerde, adenovirüstü, e, respiratuar sinsityal virüstü, e, rinovirüstü. Geri kalanlarını bu şekilde yaşadık. E, grip özellikle bu sene gerçekten ağır tabloyla seyretti. Ee, onu söyleyebiliriz. Ee, benim bazı hastalarım e, ciddi hastaneye yatarak akciğer tutulumuyla beraber solunum sıkıntısına girerek, hatta bir ara yoğun bakıma girerek falan hı hı. izlemek zorunda olduğumuz hastalar oldu. Ee, bunu söyleyebiliriz ve e, buradaki e, hata şuydu. Birincisi, yeni varyantlara yönelik aşı henüz ülkemize gelmedi. E, Covid ile ilgili bunların bir an önce ülkemize gelmesi.
Bir de tamamen unutuldu sanki hocam artık aşı yaptıran herhalde yok değil mi?
Evet. Yok ne yazık ki. Ama şu anda ülkemizdeki aşılar da etkinliği yitmiş aşılar.
Ha, etkin, anladım.
Yani e, hani onu da söyleyebiliriz. E, bir şekilde bu yeni varyantlara yönelik aşıların, e, güncellenmiş aşıların ülkemize gelmesi gerekiyor. Sağlık Bakanlığı bu konuda hiçbir adım atmadı. E,
Çokça spekülasyona uğramıştı ya, yan etkilerine dair resmi raporlar daha da artarak açıklanmaya devam ediyor mu? Son veriler neyi gösteriyor?
yan etkileriyle ilgili o artarak devam ettiği tamamen bir e, yalan.
Hmm.
Çünkü öyle bir durum söz konusu değil. Daha yeni e, Avusturya'da yapılan bir çalışmada Covid aşısı olmayan ileri yaş hasta e, kişilerde E, ölme oranları yedi sekiz kat daha fazla Covid'den. Yani daha yeni yapılan çalışma bu. Aşıyla aşı olmayanları karşılaştırdığımızda e, e, milyonlarca birey üzerinde yapılan bir çalışma en son yayımlandı. Çok güzel bize Covid aşılarının ne kalp krizine yol açmadı, açtığını, hiç, hiçbirine yol açmadığını, yani o pıhtı atmaymış, şuymuş, buymuş, bunu çok güzel kanıtladı. Hatta tam tersine e, Covid'de bu oranların çok yükseldiği, e, onlar da kanıtlanmış durumda.
Hastalığın kendisi zaten değil mi?
Kendisi evet bu, bunda, e, buna yol açtı. Onlar da kanıtlanmış durumda. E, şunu söyleyebilirim. Lütfen e, yok aşı olduğunuzda e, işte kuyruğunuz çıkacak. Aşı olduğunuzda kalp krizi geçireceksiniz, pıhtı atacak, şöyle olacak diyenlere inanmayın. Şarlatanlık yapmaya devam ediyorlar. Gerçekten bu şekilde bilimsel tüm veriler şu anda Covid aşılarının güvenli olduğunu bir kez değil yüzlerce kez kanıtlamış durumda. Hı hı. Ee, yani o bilgi kirliliğinden e, uzaklaşıp bilimsel verilere dönmek gerekiyor. E, Türkiye'den çok güzel çalışmalar var. E, evet, yoğun bakıma yatan hasta gruplarında aşı e, olanların e, sayısının aşılı olmayanlara göre çok daha az olduğu, e, aşısız insanların, ileri yaştaki insanların e, Covid sonrası yoğun bakıma daha fazla yattığı e, gösterilmiş durumda. Türkiye'deki çalışmalar bunlar. E, onlar yayımlanmaya başladı. E, o nedenle e, hani lütfen diyorum ben e, Sağlık Bakanlığı'nda bu konuda bir adım atıp e, güncellenmiş Covid aşılarını Türkiye'ye getirmesi gerekiyor. İnsanların sağlığını korumak anlamında. Türk Tabipleri Birliği bununla ilgili açıklamada yaptı zaten. Hı hı. E, grip aşılarıyla ilgili de aynı şeyi söyleyebiliriz. E, her influenza dönemine girmeden önce grip aşıları güncellenir. Biliyorsunuz eczanelere asılır. E, bu senenin grip aşısı geldi diye mutlaka ve mutlaka e, ileri yaşta risk grubunda bulunan şahıslar e, her dönem grip aşılarını olmalılar.
Evet, benim de gözlemlediğim e, bu sene grip aşılarına da bir e, imtina oluştu.
Evet, evet.
Yani o Covid sürecinde yürütülen spekülatif konuşmalar ve işte az önce sizin de dediğiniz gibi aşı oldu, e, kalp krizi aşı oldu, bir pıhtı attı gibi algıdan insanlar bu sene grip aşılarından da bir nebze imtina etti ki eskiden daha yoğundu benim çevremde de onu e, gözlemledim diyebilirim.
Evet. Ee, son bir şey ekleyeyim, hemen söyleyeyim. Bakın bu aşı çekingenliği nedeniyle Türkiye kızamık hastalığı, bakın kızamık diyorum, ee, hani unuttuk değil mi? Kız, unut.
Unuttuk, evet.
Ama tekrar kendini hatırlattı. Ee, Türkiye kızamık e, hastalığı konusunda Avrupa'da lider pozisyonuna yükseldi.
Aa.
Tabii yani dünyada sayılı ülkeler arasına girmeye başladık.
Aşı karşıtı ve göç de tabii bunda etkilidir değil mi?
E, tabii ki yani iki faktör. Hı hı. Yani göçle gelenlerin o aşı eksikliği nedeniyle onların arasında yaygındı. E, aslına bakarsanız kızamık e, geçirme oranı. E, e, Türkiye'de de kişiler çocuklarını aşı yapmaya götürmediklerinde bu sefer e, doğal olarak toplumda o şekilde de yayılmaya başladı.
Uyuzu da çok konuştuk bu kız.
Efendim?
Uyuzu da çok konuştuk bu kız.
Evet, o, yani şundan dolayı o hmm, özellikle deprem bölgesinde e, her ne kadar siyasi otorite, hükümet çok şey yaptığını iddia etse de hala konteyner kentlerde yaşayan insanların, hala suya, temiz suya e, yeterli erişemeyen insanların bulunması nedeniyle e, oralarda o ortamlar içerisinde e, skabies dediğimiz bu uyuz yayılabiliyor ve e, yaygınlık oluşturabiliyor. Hmm. E, o neden e, o, o bizim bir sıkıntımızdı. Bir an önce o bölgelerin toparlanması gerekiyor. İşte T T B bununla da ilgili bizzat açıklamalar ve hatta çalışmalar yaptı. Gitti o bölgeye, deprem bölgesine, e, odalar aracılığıyla e, bilimsel çalışmalar da gerçekleştirildi. Onların raporları yayımlandı. Onların raporları Sağlık Bakanlığı'na sunuldu. Bakın şunların yapılması gerekiyor diye. Örneğin deprem bölgesindeki aile sağlığı çalışanı arkadaşlarımız, meslektaşlarımız o kadar büyük sorunlar yaşıyorlar ki şu anda e, ve e, nüfusun göç etmesinden kaynaklı sanki depremden sonra ikinci bir cezayı Sağlık Bakanlığı onlara vermiş oldu. Ee, onunla ilgili birçok çalışma yapıldı. Uyuz e, aslında bak skabies yani e, oradan kaynaklı ülkede önemli bir sorun haline